Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayaz'ın ve benim kanalımda olacak bir video bu.
Evet.
Arkadaşlar, sizlerle birlikte e, bir speedrun yapıyoruz.
Speedrun arkadaşlar.
E, arkadaşlar
Chapter iki Speedrun.
Arkadaşlar sizden isteğimiz Ha?
Oyunu oklar tanır. Tanır. Oyunu oklar tanır.
Evet. Hatta otlar değildi. Çok uzun zamandır vardı.
Bir şey olmaz.
Neyse. Arkadaşlar, bu videoyu hem benim kanalımdan izleyebilirsiniz hem de e, Ayaz'ın kanalından.
Oğlum çek. Ama video benimdir arkadaşlar. Yani birilerinden çalmış falan yapmayın.
Arkadaşlar,
Ama ona da çalmış demeyin arkadaşlar yani. O da çocuk.
çünkü çünkü benim kanalım da kötü arkadaşlar.
Sonralardan ben ona video yüklemeyi öğreteceğim. Şu anda biraz dayanın.
Arkadaşlar, kanalım yeni.
Arkadaşlar ona yor
Daha sadece iki short videom var. Arkadaşlar, bir abonem var, o da Ayaz'ı abonesi. Sizlerden ricam.
Arkadaşlar bak yorumda ben o, o em, ar, bir dakika durdurmam lazım. Arkadaşlar durdurmam lazım. Bu Poppy konuşuyordu. Şimdi em, anlatalım. Arkadaşlar arkadaşlar ben yorumda em, kanalın ismini söyleyeceğim. O, o kanala abone olanlara ben yani ben de onlara iki abone veriyorum. Yine durdurmam lazım kanal şeyi. Hadi yapıyoruz arkadaşlar, devam.
Arkadaşlar, kanalın ismini yorumlarda görebilirsiniz. Ayaz sabitleyecek. Sizlerden ricam da abone olup like atmanız.
Eğer abone olursanız iki abone daha kazanırsınız arkadaşlar. Lan lan ben, ben nereye gidiyorum?
Bir iki dakika oldu şu an. Speedrun şu anlık iyi gidiyor.
Hadi ya geç şuradan. Zor biraz ama bana göre kolay. Speedrun'ı ben güzel atladım. Poppy. Ya Allah.
Popicik gitti, Poppy. Poppy gitti.
Kalem çizebiliyorsun orada. Abi burası bayağı uzun sürüyor ya. Bana ama ben biliyorum.
Burayı durdurmayacağız arkadaşlar.
Evet. Bak böyle geçiyoruz. Sonra bunu buradan geçiriyor. Don, dur lan şöyle değil miydi? Ha böyleydi. Böyleydi. Sonra buradan böyle. Bana Açıl susam açıl. Oğlum içerisi gözüküyor lan. Arkadaşlar burada bizim elimizi alacak. Ben bitirdiğim için.
Arkadaşlar burada bir durduracağız çünkü Mommy Long Legs konuşacak.
Konuşuyor çünkü. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar
Mommy Long Legs konuştu. Şimdi şunu çekelim.
Arkadaşlar bu arada konuşmaları geçeceğiz. Ee, yani durduruyoruz arada. Yani durdurduğumuz için de özür dileriz.
Bak şimdi burada da konuşma olacak. Yine durduracağız. Arkadaşlar sıkılmayın diye böyle geçiyoruz konuşmalara. Bak yine konuşuyorlar. Dikkat.
Benim hedef
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar benim hedefim beş bin, arkadaşımın da.
hedefim yüz şu anlık. Sırayla hedeflerimi gerçekleştirmek istiyorum. Tabi sizlerin de emeği lazım.
Ama şu anlık senin hedefin galiba beş falan.
Yani. Arkadaşlar sizden bir ricamız olacak. Ah.
Ben şu an arkadaşlar beş yüz olmaya çalışıyorum. Lütfen abone olun.
Arkadaşlar bu videoyu olabildiğince yerde paylaşmaya çalışın. Bu video,
Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz yardım amaçlı.
eğer arkadaşınız Poppy Playtime fanıysa bu videoyu ona gösterebilirsiniz. Bu videoyu paylaşmanızı istiyoruz sizden. Ee,
Ama bakın bak. Yeşil ekran verenlere sakın bu videoyu çalmayın.
şu anlık dört dakika, yani beş dakikaya gireceğiz yavaş yavaş. Şu anlık iyi gidiyoruz.
Hadi la hadi. Şu an dört dakika beşe geliyor. beş dakika oldu.
Neredeyse olacak şimdi.
Hmm. Açıl.
beş dakika oldu arkadaşlar. beş dakikalı şu an buraya kadar gittik.
beş dakika on saniye. Oğlum benim koşuşuma bakın.
Ne? <laughs>
Arkadaşlar şeyden hızlı geldim resmen lan. Gel bakayım. Lan. Alamıyorum. Lan. Heh.
Aşağı atladım direkt. Hızlı abi biraz hızlı ama ya.
Oğlum beş tane niye yapıyor? Çok saçma.
Arkadaşlar bence o beş eli de alıp takabiliriz. Bu sayede beşli combo yapabiliriz.
<laughs> İlk geleni alalım. Oğlum alamıyorum.
İlk
He doğru böyle. Oğlum unutmuşum lan, kaç yıldır oynamıyorum.
Çekil. Oğlum burada şey özledim lan buraya. Burası şeyin yeri ya.
Banzo Bunny. Banzo Bunny'e geldik. Hadi bakalım.
Kanka Banzu Body çok zor la.
Arkadaşlar şimdi var ya söyleyeyim biz var ya burayı biz anca bitiririz.
Selamun aleyküm. Arkadaşlar burada yine konuşacak. Burayı da konuşuyor bu arada. Durduruyoruz. Arkadaşlar başlıyoruz.
Hadi bakalım, iyi şanslar Ayaz.
Tamam. Hadi lan. Ağlama. Kolay gidiyoruz.
Başka bir renk çıkmadı şu an.
Oğlum bu yaklaşıyor ya. Round iki.
Hadi bakalım.
Oğlum niye çok kolay lan bu?
Şansımıza bak.
Ya.
Bu ne?
Yellow, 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 red.
Tamam.
Yellow, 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 red. Violent. Round three. White. Orange.
Orada orada.
White, orange, red.
Orange red.
Ağlama. White, orange, red, yellow.
Orange red yellow.
Ağlama.
En sondakini görebiliyoruz.
Yellow. Oğlum neydi? Hayır.
White, orange, red.
Blue mu?
Yellow, yellow. Blue. Oh tamam. İki tane tane daha. Hadi. Tamam, bir tamam. Ye, sarı sarı sarı.
Sarıyı unutuyorum.
Tamam. Yellow bir daha.
Çok yaklaştı. Oo.
Round üçe mi?
Round four. Blue. Blue şey. Oğlum.
Blue.
Blue ne? Blue'ya bak mı?
Blue J.
Kalp. Red, red, red.
Hayır.
Oh, gelmedi.
Blue lan.
J, J. Red, red, red. Bir de tamam. Şuna bak. Oh.
Blue J. Lan. Neydi?
Kanka şeydi. Gel, arkana dön. Ark Şuna bastın mı?
Öleceğiz. Bakmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakmayalım. Yedik jumpscare arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu sizin için yapacağım lan. Sizin için.
Arkadaşlar on dakika oldu. beş dakikada oraya kadar gelmemiz çok iyi.
Oğlum bayağı zor ama.
Yani zor.
Bak başlıyor. Ay J.
Direkt round dörtten baş.
Allah'tan. Lan.
Başladım.
Keşke onun gibi hızlı basabilsek. Lan. What? Neydi?
White yapacaktın.
Lan. Ne basamıyorum.
Yapsana. Kanka, kanka.
White.
White, white. Tamam.
Bu mu?
Evet. Ondan sonra kırmızı. Son anda.
Oh.
Son anda, son anda, son anda.
Oğlum bu çok zor.
Aha.
Ama ben biliyorum bunu. Burada şey ünlem çıkacak. Allah'ım ben bunu nasıl yapayım? He?
Kanka ünlem çıktı.
Ağlama. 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 Hadi oyna. Arkadaşlar konuşacak burada, kapatıyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bunları da konuşsun ya, bir şey olmaz. La bitir artık ama. La bit.
Bitti bitti. Tamam. Arkadaşlar bayağı zordu. Arkadaşlar şu an on, on iki dakika oldu ve şu an biz Bunzo Bunny'i geçtik. Yani şu anlık iyi bir durumdayız.
Aha boya. Boyalar var.
Bir dakika. Şunu buradan getireceğiz. Lan dur şunu. Çek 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 çek. Çek bunu. Çek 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 çek.
Bu baya yavaş geliyor ya.
Bir şey olmaz ya. Hadi artık ama gel. Şimdi hızlı gel. Doğru lan, şuradan gideceğim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop. Tamam. Çabuk. Heh. Lan. Buradan değil. Oğlum ben en çok burada takılıyorum ama. Bak şimdi. Sana taktiği göstereyim mi? Ya. Şimdi taktiği göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce bunu böyle bağlayacağım. Bu beni yukarı çıkaracak. Hoppa. Şimdi bu gitti. Lan.
Yapamadım.
Oldu.
Önünde şey vardı.
Bak şimdi. Oldu. Abi biraz kasıyor ama bir şey olmaz.
O da arada kasıyor ama.
Boşluk yok muydu burada?
Bu arada bir şey diyeceğim. Karakter acaba elini kullanmayı unuttu mu hiç?
Bak biz buradan gitmiştik.
Kapatmış mami.
Ben en çok bundan korkuyorum ya. Hani tırtıl var ya.
Hı, ama tırtıl var ya, yapabilir miyiz? Tekrar konuşacak mı?
Yok şimdi sıra vakava gelir.
Fantastic! Who gave you permission to be this smart?
Konuşuyor.
Arkadaşlar bunu kapamayacağım.
Mommy is super proud of But I'm sure she's already told you that herself.
Arkadaşlar on beş dakikada Vakavagilere geçmeyi başardık.
Çok iyi.
Head downstairs and have fun.
Hadi geldik.
Normalde buralar bayağı karanlık olur da. Mami konuşacak ama.
Mami konuşacak.
Şey.
Şey konuşacak. Arkadaşlar kapat. Arkadaşlar başlıyoruz. Buradan galiba Mami konuşacak ama boş ver. Ya açamam.
Arkadaşlar bu arada şey e, kapatıyoruz dediğimizde durdurmuş oluyoruz yani. Bunu bilin.
Kapadığımızda yani konuşmaları geçiyoruz arkadaşlar. Bunu geçmeyeceğim ya.
Tamam.
Açacağım derken kayıtı kapayabilirim çünkü. Kaparsak. Nerede? Lan?
Geliyor.
Ya oğlum.
Başka bir eline değme bence. Olmuyor. Vuramadın sanki ona.
Vurdum.
İşte. Bazen vuramadın gibi oluyor.
Şuradan çık. Ama sonlarda hepsi çıkacak. Bak. Oğlum bu çıkıyor. Çıkıyorlar.
Kanka.
Abi hepsi çıkıyor.
Hadi yaparsa sen.
Ya abi. Abi vuramıyorum. Arkadaşlar her an zoom şum yiyebiliriz.
Bitti. Bitti. Oh.
Oh, çok valla sessiz kaldım korkudan he.
Oğlum ne oynuyorsun lan? Arkadaşlar devam ediyoruz. Kolum kırıldı.
Arkadaşlar burada bayağı zor he.
Ya.
Mami intikam alıyorsun. Hadi oynatıyorsun da tamam oynadık. Bırak biz gidelim ya.
Daha da oynatıyor ya. Ben diğer oyunu sen oyna bence.
Yok yok sen. Sen video.
Tırtıl o.
Kanka senin videon sen oynuyorsun.
Ama sen alırken iyi.
Yani benim videom olsa ben oynarım tabi.
Ee, buradan çık. Lan.
Zıplayacaksın kanka. Zıplayacaksın.
Zıplayayım. Kanka dur ben bir taktik biliyorum. Şuradan bana Furkan öğretti. Şuradan çekeceğim. Oğlum. Buradan bile çıkmak çok zor. Kim kırdı lan bunu?
Mami.
E, buradan nasıl çıkacağım?
Bir kol olmalı. Heh, bak orada kol. Speedrun'umuz şu anlık gayet iyi gidiyor.
Ama yarım saattir. Neredeyse. yirmi dakika.
Yarım saat bile değil arkadaşlar. yirmi dakika boyunca geldik.
Aa, kişimişi.
Pisimiz buraya geliyor.
Oğlum nereden gidiyorduk? Oğlum bu arada burası çok karışık. Ha. Kişimişi. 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 Kolu aç. Kolu aç. Lütfen. Yaşasın. Teşekkürler. Oğlum otuz saatte açılıyor kapı ama. Kişimişi gitti. Kişimişi dur. Ne var?
Ha, diğer elini aç.
Şimdi burada zamana karşı yarışıyoruz, tamam mı? Lan! Hayır. Hayır ya. Yapıyordum. Daha hızlı almalıyım.
Daha hızlı olmalıyım değil mi?
Hı hı.
Şuraya açalım. Bak şimdi. Direkt buraya geçtim. Hayır. Ya.
O- Ondakini al, ondakini al.
Oğlum. Yaşadığım şey.
Kaldın.
Arkadaşlar kaldım.
Ha tamam.
Oğlum. Hiçbir şey gözükmüyor. Heh.
Gel.
Ona. Aç. Şimdi daha iyi.
Burası biraz zamanımız bayağı aldı ama.
Evet ya. Alacak burası ama.
Neyse yapabiliriz.
Bak şimdi. Bunu al. Al. Oğlum. He, bu kapanmaz daha.
Oh, not at all, sir.
Kapanıyor.
Kapanmaz oğlum. Yaptık ya.
Kapanacak ama.
Kapanmadı.
Ha tamam.
You see, I was heading home for the day when my ape arse realised that I left me bloody wallet in the cafeteria.
E, kaseti şey yaptım, etkinleştirelim arkadaşlar yanlışlıkla.
So I'm running through the lobby, and that's when I see it.
Arkadaşlar burada zamana karşı hız bir şey yapıyoruz.
A mop handle lodged under the innovation So what'd you do, Marcus? Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way. And? Well, I'm reaching for the thing, and a mop handle jolts on its own.
Oyunu bilmeyenler bana söylenmesin arkadaşlar.
Had me scared stiff. I, I thought I was the only one there. So I, I took a peek.
Arkadaşlar sonunda geldik.
Ya. Arkadaşlar bu birinci partta görüşürüz. Kapatıyorum.
Arkadaşlar bu videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hadi kapatıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Yarın devamı geliyor. Bay bay.
Goodbye.